Petodnevnoj edukaciji prisustvovalo je 25
Medyadaki dönüşüm Bosna Hersek'in başkenti Saraybosna'da masaya yatırıldı. TRT ve TİKA'nın ortaklaşa düzenlediği yeni medya haberciliği eğitim programı tamamlandı. Karadağ, Hırvatistan, Kosova ve Bosna Hersek'ten 25 medya çalışanının katıldığı program 5 gün sürdü. Türkiye'nin Saraybosna Büyükelçisi Sadık Babur Girgin eğitim programı sonrası düzenlenen törende konuştu. TRT'nin global medya içindeki önemini vurguladı.
Çok önemli atılımlar yapmış ve dünya çapında bir marka haline gelen bir kurumumuzdur. İftihar ettiğimiz bir kurumumuzdur. Bu sadece ileri teknik imkanları bakımından değil, program kalitesi ve kendisini yenileme ve çağı yakalayıp lider olma amacından da kaynaklanır.
TİKA Bosna Hersek Koordinatörü Muhammed Ünal da geleneksel habercilik anlayışının internet üzerinde yoğunlaştığını söyledi. Eğitimlerin Türkiye'de de devam edeceğini belirtti.
1964 yılından beri.